Selam YouTube. Şeyde varmış. Kafede çiçek varmış galiba. Benim gözümden kaçmış. Arda var dedi. Hemen gidelim. Ahan da var lan, kafamızın üstündeymiş. Sen adamsın Arda. Hadi kıza yürüyelim şimdi. Adrian. Bu çiçekler gerçekten sanırım erkek kardeşim senin hakkında haklıydı. Gerçekten. Öyle mi düşünüyorsun? Beş tane çiçeğe tav mı oldu? Hmm, yeni efekt. Aşık. Aşık ol. Hediye mi ver? Yok canım sağ ol. Hacı birlikte çalışalım mı? Ya defol git ya. İşi gücü oturmak, bira içmek ya. Benim antrenman yapmam lazım. Al ablam. Çalışıyoruz. Dövüşümüz var mı? Varsa dövüşe de katılalım. Kayıt ol. İki gün sonra. Tamam. İki gün buradayız. Dövüşe kadar salondan çıkmıyoruz. Yani inşallah. Çok çabuk acıkıyor bizim midesiz ya. Usman agamız çok yemek yiyor. Çok çabuk acıkıyor Usman. Usman'ı şey demedik. Hemen acıkıyor. Ben böyle birden fazla özellik veren antrenmanları daha çok seviyorum ya. Vur Usman, vur döv. Bu hangi özellikleri veriyordu? Şu neleri veriyor? Ha, sadece güç mü veriyor? Sal gel squat yapalım. Aşık oldun ve dünyalar senin oldu. Antrenman yaparken daha az enerji harcıyorsun ve fazla yemeğe ihtiyacın yok. Çok güzel. Ama yine hayvan gibi yemek gidiyor abi. Yine deli gibi yemek gidiyor. Bu mu fazla yemeğe ihtiyacı olmayan halimiz? Aa, ah, bir de fazla yemeğe ihtiyacımız olsaydı <laughs> mahvolurduk herhalde.
Ama yok lan yok. Yine epey dayandı. Normalde şimdiye kadar otuz iki kere acıkıyordu bu. Cidden işe yaradı. Şimdi acıktık. Hadi eve. Ya koçum, evdeki spor aletleriyle devam. Yapacak bir şey yok. Evdeki karate tahtasıyla gün bitmeden şeye gideriz. Dövüşe gideriz. Çalış çalış. Biraz şınav çekelim. Tekel belde yavrum aslan be. Ben böyle çekemiyorum. Ama eve bir tane koşu bandı almak istiyorum ya. Hadi dövüşe gidelim. Dragon Ray. Hadi bakalım Dragon Ray. Of. Gördün mü komboyu? Bam bam bam. Ö aba enerjimiz çok çabuk bitiyor bizim. Enerjiyi arttırmamız lazım. İki tane daha vurursak biz de devireceğiz adama. Oha. Ha işte bu. Temiz. Yetenek ağacı. Abi reaksiyon hızı. Kaçışın başarılı olma şansına fakat biraz daha fazla enerji tüketir. Zaten abi bir tane şunu açalım. Tamam, sonra uzun süreli açarız. Sonra kaplanın yolundan devam. Şimdi para için de dövüşelim abi. Ebesinin gözüymüş. Dövüşmeseydik keşke. Ha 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 ha. Artık bir yetenek daha alabiliyorum değil mi? Açtık orayı, güzel.
Yalnız yumruğum vuruyor ha. Diğerleri o kadar değil de. Yumruğum iyi vuruyor. Geçir lan yumruğu. Geç. Pat. Hadi hadi. Aslanım. Bir şey diyeceğim. Dengeli taktik, zayıf ve ama temel taktik. Çeviklik odağı, yüksek kaçış ve vurma şansı. Birçok karşı saldırı ortalama. Bunu niye almıyoruz oğlum? Bizim beş pimpon topumuz yüksek. Enerjimizi çok tüketmese. Ya. Evet, enerjimizi çok tüketiyormuş abi o, o yüzden. Hani <laughs> onu seçene kadar her şey eşit gidiyordu. Neyse, sıkıntı yok. Bir yirmi dolar daha. Kolumuzu kırdık. Şimdi markete gidelim. Apu. Yemek ver canım bana. Hemen evimize gidiyoruz. Biraz yemek yiyoruz, uyuyoruz. Sea of Thieves olur. Olur. Neden olmasın? Acıktık. İki tane yedik. Az daha uyu. Olur olur oynarız. Ye ulan. Ye ulan ye. Bütün her şeyi ye. Hadi spor salonu. Al ablam. on dolar sana feda olsun. Biraz daha indirim yapın bana. Bak her gün geliyorum. Her gün on dolar, on dolar, on dolar, on dolar olmaz ki. Çalış bakalım Usman. Şimdi pizzacının özel siparişlerine falan gidebiliriz. Şu aşk bitmeden biraz daha spor yapayım dedim de. Daha az enerji ve yemek harcıyor. Aslan, aslan, bak, bak, ağırlıklı squat, bak. Kırmızı şort değil. Ulan kırmızı şort değil. Kazandığımızdan çok kaybediyoruz abi gün bitince. Bu nasıl iş ya? Vur boks yap.
Dev kum torbası. Parçalı onu. Aslan be. Şu küçük alet. Böyle küçük dil gibi. Bam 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 yumrukla onu. Sonra koşu bandına çıkaracağım seni. Şunu altı yap. Koşu bandına çıkartacağım seni. Aslan. Koş koşu bandına. Aşk bitti. Karnımızdaki kelebekler gitti. Şimdi daha çok yemek ve enerji harcayacağız. Kötü oldu. Acıktık. Artık eve gitme vakti. Ye canım. Son yemeğimizi de yiyelim. Kız tekrar tekrar seninle böyle aşıklık maşıklık bir şey yapabiliyoruz mu? Hediye mi istiyorsun? Şerefsiz. Ya Adrian kusura bakma koçum, paraya ihtiyacım var. <laughs> Paraya ihtiyacım var. Bu iş hem para hem şey veriyor. Sıç. Salvador Ponches. Bu ne Salvador Ponches? Sen nesin? İnşallah döveriz. Ya Salvador dövme beni ya. Yedik daya. Bonus kafa ağzımıza burnumuza vurdu ya. <laughs> Adam bildiğin serdi bizi yere. Ah para da vermiyor. Sen konuşma. Sen sen dövsün beni, bir şey olmaz. Burada dayak yesem de para veriyor. Benim para alıp yemek almam lazım. Bana kimse yemek ver, açlıktan öleceğim mi ben, ne yapacağım?
Kırdı kolumuzu bacağımızı ya. Usman. Vuracağım Usman. Ha adamı izliyor. Vursana ara sıra. Ara sıra vursak döveriz ama vuramıyoruz. Neyse yirmi dolar yirmi dolar. Geç. Kız da diyor ki yok benle konuşmuyor, benle muhabbet etmiyor. Ulan paramız mı var? Şimdi biraz uyuyalım, biraz da enerji toplayalım. Çünkü çalışmaya gideceğiz. Para yok. Hadi Osman'cığım. Koş Osman koş. Work Osman work. Çalışacağız abi. Osman güzel dayak yedi ama. Tamam yüz dolar iyidir Osman. Apu. Ulan Apo. Ulan Apo. Hırkızlardan koruduk seni. Bu mu karşılığı Apo? Uyuyalım, hem canımız artsın hem enerjimiz artsın. Sonra spora devam. Bizim Osman'ın da işi zor ha. Ulan Osman. Kolumuz kırık. Gel şuraya gel. Hadi şunlara gidelim de yardımcı olalım hadi. Tamam. Hadi geliyorum. Oğlum o maske mi acaba? Ya ben kara yumruk diyor senin. Kafana vurayım ben ya. Oğlum bu adam ağzımızı burnumuzu kıracak. Nerede? Bobo nerede? Bobo falan nerede oğlum? Diye. Nerede o balyozlu çocuk? Bizim ağzımızı burnumuzu kırmıştı zamanında. Şuna iki tane vursun balyozla.
Usman dayak yeme Usman. Usman yumruk yeme. Biz combo yapıp adamı on vuruyoruz. Adam tekte yirmi bir vuruyor bize. Ulan Usmancım. Hay çarkına tüküreyim senin Usman kere. Bir vurdum lan. <laughs> Bir ne oğlum? Lan şerefsiz bobo. Niye yardım etmediniz? Ben bunlar yardım eder diye düşünüyordum. Hiç, hiç oralı olmadı şerefsizler. Dur. Biraz boş boş geçirelim bugünleri. Gidelim kızla aşk yapalım, sohbet edelim. Hediye mediye veremem, param yok. Yetmedi mi bu kadar sohbet ettin? Adrian hiç konuşmuyor, hep bizimki konuşuyor. Ne anlatıyorsun oğlum bu kadar? Usman. Ne hikayeler var sende Usman? Aşık olabiliyor muyuz? Sen hediye istiyorsun da ben sana o hediyeyi vermem. Bacım. Ya abim şunları gidiyoruz spor salonu. Şunu da ya. Kolumuz kırık. Kolumuz iyileşene kadar dövüşe mövüşe gitmiyoruz abi. Kırık kolla ağzımızı burnumuzu kırıyor. İsmimiz olacak orada. Usman yazacak orada. Kocaman kocaman böyle büyük harflerle Usman yazacak. Bu kol antrenmanı, bu da kol antrenmanı, bu da kol antrenmanı, bu da kol antrenmanı sayılır. Sıç. Squat yapacağız sadece. Şunları yine altıya çekmem lazım ya. Bunları bir şekilde altı yapmam lazım.
Şuna çalış aslanım. Yavrum benim. Para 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 para. Kayıt ol. İki gün sonra dövüş var. Çalış çalış. Çalışmayı bırakma. Biraz daha buna vur bakayım. Ay gel koşu bandı yap. Sonra şuna vurduracağım. Sonra yemek yiyip inşaata gideceğiz çalışmaya. Vur aslan. Vur. Acıkınca çıkacağız. Eve gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. İnşaata gideceğiz. elli dolar kazanmak için uğraşacağız. İnşallah kazanırız. Heh, kazandık. Hemen markete gideceğiz sonra. Selam Apocuğum selam. Ne haber hacı? Bana şunlardan satsana alabildiğim kadar. Eve gidip bir tane yiyip uyuyacağız. Arkadaş olmuyor. Sürekli kaslarım eriyor benim ya. Yetiştiremiyorum. Acıktık. Ye kardeşim iki tane. Devam. Kas çalışmaya devam. Dövüş ne zamandı? Ya tamam kas çalış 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 sen çalış. Aslan parçası çalış. Burada sıkılana kadar, patlayana kadar çalış kardeşim sen. O zaman YouTube dövüş günü görüşmek üzere.